Asrın değil, asırların adamı Bediüzzaman Said Nursi. İmam-ı Ali'den bu yana eserleri, İmam-ı Rabbani'den beri de ismi biliniyor. Pek çok mürşit tarafından gizli ve aşikar ifadelerle geleceği müjdelenmiş. Asırlarca beklenmiş ve nihayet gelmiş. Gelişinden pek kimsenin haberi olmamış. Ama büyürken ve okurken yaşadığı harika haller herkesi hayrete düşürüp hayran bırakmış. Kur'an en güzel izahını ve tefsirini onun sözlerinde bulmuş. İttihad-ı İslam bugün adeta onun davasında tecelli etmiş ve sevgisinde toplanmış. O, hayatıyla zamanı, eserleriyle istikbali aydınlatmış. Böylece felaket ve helaket asrında Bediüzzaman ünvanını alarak zamana mührünü vurmuş. Şimdi zaman onun lehine işliyor. Bu zamana kadar olduğu gibi bundan sonra da hep o okunacak, o yazılacak. Salonlarda, meydanlarda o konuşulacak. Radyolarda program, tiyatrolarda oyun, sinemalarda film, televizyonlarda seri olacak. Hülasa her yerde, her vesileyle o anılıp anlatılacak. O anlaşıldıkça zaman aydınlanacak. Bundan sonra ancak onun için yapılanlar ve yazılanlar kalıcı değer taşıyacak.